Şimdi bir başka soruya geçelim. Bu sorumuzda da yine tire işareti olduğuna göre iki tane boşluk olduğu anlaşılıyor. Şıklar nasıl? Önce onlara bakmalıyız diyorduk. O yüzden de soruya bakmadan önce sizin karşınıza şıkları çıkarıyoruz. Bakalım şıklarda dikkatimizi çeken neler var. Sağ tarafa baktığımız zaman şurada sülüsa, salis, müselles, sülüsey, selasetun diye kelimeler görüyoruz. Bu kelimelerin hepsinin ortak paydası üç kökünden geliyor olmaları. Aralarında biraz daha sağlam ilişkiler var mı onlara bakacak olursak Adana ile Denizli arasında şu iki kelimenin yakınlığını görürüz. Sülüsey aslında sülüseyni idi ama nunu düştü diye düşünebiliriz. Bu da sülüsani idi ve nunu düştü diye düşünebiliriz. Bir alternatifimiz de bunu sülüsen gibi düşünmekte olabilir. Sülüs bildiğiniz gibi üçte bir demek. Sülüsani diye düşünürsek iki tane üçte bir eşittir üçte iki, yani iki bölü üç. Bunu sayılar konusunda e, kesirlerde konuşmuştuk, hatırlayacaksınız. Arzu eden arkadaşlar sayılara, kesirlerin olduğu bölüme bakabilirler. Salis, üçüncü, bu sıra sayıları. Müselles yine üç tane köşesi olan, e, yani üçgen anlamına gelecek. Selasetün de bildiğimiz normal üç sayısı. Diğer tarafa da bakacak olursak üç tane kelimenin cemi müennes ta'sı ile bittiğini, munşeatun, aliyatun, istratejiyatun şeklinde geldiğini görüyoruz. Yine buna biraz benzer olmakla birlikte cemi müennes salim sigasıyla olmayan vesail, vesiletun vesail şeklinde bir başka cemi kelime var, çoğul kelimemiz var. Ma huve daruriyyun ifadesi de zaruri olan şey demiş oluyor. Burada ism-i mevsul kullanılmış ma. Bunu da ism-i mevsul konusunda görmüştük, hatırlayacaksınız. Bu ma e, anlamda genişlemeyi sağlar. Dolayısıyla zorunlu olan şey ya da şeyler. Çünkü bunun müşterek isminin müşterek olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla müfred, tesniye, cemi fark etmiyor. Hepsi için e, ortak kullanılıyor diyebiliriz. Ama huve geldiği için zorunlu olan şey demiş oluyor. Müfret olduğu biraz anlaşılıyor ama anlamında genişleme düşünülmüş olabilir. Şimdi biraz şıklarda ne var ne yok bunu görmüş olduk. Zaten soruya bakmadan önce şıklara şöyle ne var ne yok sorusunu sorarız diyorduk. Ondan sonra soruya geçeriz. Şimdi hep beraber soruya geçeceğiz. iki bin on üç yılı ilkbahar mevsiminde Y D S'de on üçüncü soru olarak sorulmuş bu soru. Şimdi bu soruya hep beraber bakalım. Önce siz kendiniz iki dakika içerisinde çözün. Ondan sonra devam edelim.
Boşluktan öncesi ve sonrası, boşlukların sağa solu yakın bölgeleri bize çok lazım diyorduk hatırlarsanız. Pergel usulü bunu gerektiriyor demiştik. Pergelimizi boşluğa sapladık ve biraz geriye gittik. Geriye gidince neyi gördük? Enneyi gördük. Enne bize herhangi bir şey söyler mi? Ona bakalım. Enne'den sonra gelecek kelime onun ismi olmak zorundadır. Eğer başında bir harf-i cer ya da zarf gelmezse. Burada herhangi bir dikkat ederseniz şıklar herhangi bir zarf ya da işte tahte, emame, fevka gibi bir zarf yok. Yahut harf-i cer dediğimiz ba, min, ila, an, fi gibi bir harf yok. O zaman ennenin devamında gelen kelime onun ismi olmak zorunda. O zaman enne ile ilgili bilgilerimizi hatırlayalım. Enne ismini nasb yapardı. İnne ve enne bunların hepsi el huruful muşebbehe bil fi'l dedikleri fiile benzeyen isim harfler. Bunlar hepsi aynı işi yapacaklar. İnnallâhe diye aklımızda kalabilir ayetlerden. İnne ismini nasb ediyor. Bakalım burada mansup olmayan herhangi bir şey var mı? Evet, buradaki enne ile uyum sağlamayacak nereler olabilir? Onlara bakalım. Bu şıklardan sülüsa dediğimiz zaman ennenin sülüsa ile uyumlu olamayacağını düşünebiliriz. Enne sülüsen olsaydı o zaman belki düşünebilirdik. O zaman da burayla bağlantısını kuramazdık. Sülüse adedi şerikat deseydi mesela izafet olabilecekti. Ama sülüsa dediği zaman o zaman bunun olma şansı kalmıyor. Çünkü sülüsa tesniyedir. Tesniyenin irabında ref hali dediğimiz özne konumunda elif gelir. Y'li geldiği zaman ancak enne ile uyumlu olabilir. Dolayısıyla buradaki sülüsanın elendiğini söyleyebiliriz. Bu durumda sülüsa olamayacaktır diyebiliriz. Çünkü sülüsey olması gerekirdi ki ancak enneye uyumlu olabilsin. Diğer biri yapı selasetun şeklinde gelmesi. Enne selasetun bakınız olamaz. Olamayacağı için enne selaseten demesi lazımdı en azından. Buradaki selasetun yapısındaki damme ve tenvin bizim işimizi görmez. Dolayısıyla enneyi fark edebilmek burada iki tane şıkkı otomatik olarak bakınız elettirmiş oldu. Ardından bakabileceğimiz bir yer adedi şerikat bölümü. Boşluktan hemen sonra geliyor. O zaman bununla bir bağlantı kuracak. Enne de burada olduğu için daha geriyle bağlantı kurma şansı yok. O zaman buraya koyacağım kelimenin şu adedi şerikat diye giden yapıyla bağlantı kurması lazım. Baktığımız zaman muselles adedi şerikat, şirketlerin sayısının üçgeni. Bakınız buradaki müselles kelimesi burayla herhangi bir bağlantı, anlamsal bağlantı kuramaz. O zaman bunu eleyebiliriz. Diğer bir kelime de yine Balıkesir şıkkında gördüğümüz salistir. Salis üçüncü demek. Salis adedi şirikat, şirketlerin sayısının üçüncüsü. Bakın bu anlam vermiyor bize. Düzgün bir anlam bundan da çıkaramadık. Bu durumda bakın sağ taraftan bakmak suretiyle biz bütün şıkları eleyebildik diyebiliyoruz. Ve geride elimizde kalan sadece Denizli olmuş oluyor. Peki diğer tarafa da bakalım isterseniz. Sol taraftaki alternatiflere baktığımızda vesail kelimesi vesilenin çoğulu olarak araç, gereç, vasıta anlamlarına geliyor. Ma huve daruri, zorunlu olan şey. Munşaat kelimesi tesis, tesisat, Fabrika gibi anlamlar, kuruluşlar anlamına gelebilir. Aliyat kelimesi yine mekanizmalar anlamında yakın. İstratejiyat da stratejiler anlamına geliyor. Dikkat edilirse Adana, Balıkesir ve Denizli arasında bir anlam yakınlığı mevcut. Vasıtalar, araç gereçler, aliyat, mekanizmalar, mahve daruri, zorunlu olan şey. Bu birazcık uzak gibi aslında. Yani bu üçlü içerisinde birbirine çok yakın olan Adana ve Denizli. Dikkat ederseniz Adana ve Denizli'nin sağ tarafları da birbirine çok, çok yakındı. Sülüse ve sülüseydi. Dolayısıyla test tekniği açısından Adana ve Denizli'den ilk başta huylanıp bunlardan birisi olabilir mi acaba diye şüphelenmekte fayda var. Peki yukarıyı bir isterseniz Denizli olarak cevabımızı belirledikten sonra bir koyup içine test edelim. Bunu da sınavda yapalım istiyoruz. Tercihimizi yaptıktan sonra boşlukları o şıktaki kelimelerle doldurup bir baştan sona hızlı bir şekilde gözden geçirmekte fayda var. Bir sıkıntı olup olmadığı, bir uyumsuzluğun olup olmadığı böylelikle anlaşılmış olur. Cümlemiz ne diyor? Halusa takrirun, bir rapor varmış, şu sonuca varmış. Halusa ile. Bakın bu fiili epeyce kullandılar. Kullanmaya devam ediyorlar. Bu resmi raporlar, araştırmalar vesaire bunların vardığı sonuçlar için genellikle tavassala ile ya da halusa ila kullanılıyor. Bir rapor varmış, bunun ulaştığı sonuç. Peki bu rapor nasıl bir rapormuş? Nekreden sonra gelen cümle. A'addethu munazzametu şeffafiyeti el alemiyetu. Ne diyor? Dünya çapında, el alemiye burada munazzamanın sıfatı olduğu için tu dedik. Şeffaflık, Dünya Şeffaflık Örgütü bunu hazırlamış. Ne, nasıl bir sonuca ulaşmış? Enne, ne koyduk? Sülüsey adedi şirkatil musaddirati lil esliha. Silah ihraç eden şirketlerin sayısının üçte ikisi. Fil alem dünyada la tuvaffiru bulundurmuyor. Eyye delilin taşımıyor. Eyye delil hiçbir ipucu, delil, kanıt, kafin yeterli, ala vücudi mevcut olduğuna dair. Delil ala, delle ala kullanıldığı için delil de ala ile kullanılacak. Vücudi ne dedik? Aliyetin mekanizmaların mevcut olduğuna dair kanıt, delil barındırmıyor, bulundurmuyormuş. Neye dair? Limukafehatil fesad. Yolsuzluğu engellemeye, yolsuzlukla mücadeleye dair elde yeterli delil barındırmıyor demiş oluyor.
Böylece yukarıyla da bir sorun olmadığını fark etmiş oluyoruz. Doğru cevabımızı biraz test tekniği, biraz e, ennenin özellikleri açısından bakarak üçlü kelimelerin de özelliklerini hesaba kattık. Bir de tesniye mahiyetindeki kelimelerde izafet halinde burada muzaf, muzafun ileyh olduğu için nunları düştü. Sülüsani, sülüseyni şeklinde gelecektiler. Nunları düştü. Bunu test etmiş oluyorlar. Yani birkaç şeyi birden ölçmüş oldular burada. Hem ennenin ismini tespit edip edemediğimizi, muzaf olmaları halinde nunların tesniye ve cemi müzekker salimde düştüğünü hatırlıyorsunuz. Burada tesniyeyi ölçmüş oldular. Tesniye şeklinde gelen şu sülüsani ve sülüseyninin nunlarının düşüp gitmesi gerektiğini bizden öğrenmiş oldular. Bilip bilmediğimizi böylece test etmiş oldular. Dikkat edilecek olursa şurada verilen şıklar sol taraftakilerin hepsi aslında bir şekilde buraya uyabilir. Yani yapısal olarak bunlardan herhangi birini eleme şansımız yok. Ancak anlamdan giderek bir şeyler yapabiliriz. E, aliyat buraya en iyi uyanlardan birisi. Vesail de uyabilirdi. Diğerlerini de bir şekilde uydurabilirdik. Ama asıl sıkıntı, asıl çözen taraf sağ taraf olmuş oldu. Burada bir hususa daha dikkatinizi çekmiş olalım. Selasetun kelimesini tercih edecek olsaydık Edirne'deki, bu selasetun enneye uymazdı. O yüzden bunu tercih edemeyiz dedik. Aynı şekilde bu selasetunun kendinden sonrasına da uymadığını hatırlatmış olalım. Nasıl? Selasetun koyarsak kendisinden sonrasıyla nasıl bir ilişki içerisine girecek? Bakın selasetun adedü şerikatil musaddire. Bu bağlantıyı nasıl kuracağız? Kuramayacağız. Üç bir tarafta duracak. Efendim şirketlerin sayısı bir tarafta duracak. Dolayısıyla bu bağlantıyı ne yapamadık? Kuramadık. Hatırlarsanız ne diyorduk? Boşluklardan bazı parçalar bu boşluğun hem öncesiyle hem sonrasıyla uyumsuz olabilir. Bazıları sadece öncesiyle uyumsuz olabilir. Bazıları sonrasıyla uyumsuz olabilir. Nitekim bakın selasetun her ikisine de uymayan türden oldu. Buradaki sülüsey ve sülüsa sonrasıyla uyumlu fakat bunlar içerisinde sülüsa enne ile uyumsuz olduğu için gitti. Salis ve müselles kelimeleri yapısal olarak uyumlu gözükmekle birlikte anlam açısından bakıldığında adet şerikatla uyumsuz oldukları için elenmiş oldular.